Yarışçılara ufak bir sürpriz hazırladık. O yüzden yarışçılar açısından çok ilginç bir gün oldu. Muhteşem bir su geçişi organize ettik onlara. Hem yarışçılarımız çok sevindi, güzel bir offroad geçişi oldu. Hem de fotoğrafçılarımız ve çekim ekiplerimiz çok sevindiler. İnanılmaz güzel görüntüler oldu. Hepinizi izlemeye davet ediyorum. Bugün ikinci günü bitirdik yarışın. 4 günlük bir yarış, 1000 kilometre yarışacak yarışçılarımız. 15 yabancı ekibimiz var. Toplam 50 ekibimiz var, yerli ve yabancı. Sonuçta yarın son günü de toparladık, bitirdikten sonra kupalarımızı kaldıracağız. Kimin birinci olduğunu, kimin şampiyon olduğunu göreceğiz. Hep beraber alkışlayacağız. Bu arada Bayramiç'teyiz şu anda. Bayramiç'e gelmişken bu sene Mehmet Akif Ersoy senesi olarak ilan edilmiş. Onun evini ziyaret etmeden geçmek istemedik. Evdeki görevli Sayın Serap Hanım bize harika bilgiler verdi. Daha önce bilmediğimiz, duymadığımız şeyleri de gördük. Güzel bir hatırayla da ayrılıyoruz. Buraya da geldiğimiz için çok mutluyuz. Yarın iki etabımız geçilecek. Sabah etabımız Truva etabı olarak geçiyor. Yine Çanakkale civarında geçilecek. 100 kilometrelik kısa bir etap. Bir kere geçilecek. Etabı geçtikten sonra yaklaşık saat 1'de ekipler Kipa'da, Çanakkale içindeki servis alanının yanında hazırladığımız özel parkura gelecekler. Bu parkur şu yüzden özel, ikiz parkur şeklinde hazırlandı. Yani yan yana birbirini kesen ve bir köprü geçişiyle birbirini kesen iki tane parkurdan oluşuyor. Yarışçılar aynı anda start alacaklar yan yana ve hem zamana karşı hem birbirlerine karşı etapta yarışacaklar.
En iyi 6 kişi, en iyi puanı alan, en iyi zamanı yapan 6 yarışmacımız özel bir puan kazanacak, artı özel bir kupa kazanacaklar. O yüzden hem seyir açısından çok güzel hem de yarışlar açısından özel bir etap olacak ve yarışın finali olacak bu şekilde.
Geldik, girelim abi içeri.